Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, sizden ricam bu videomu sonuna kadar izleyin. Benim gerçekten şaşkınlıkla hayret kaldığım bugün bir olayı anlatmak istiyorum. Önüme bir tane sosyal medyadan bir video düştü. İki resim var. Birinde Gazze'de iki tane evladımız susuzluktan ve açlıktan şehit olmuşlar. Diğer bir resimde ise Gazze'li bir tane evladımız tankların altında ezilmiş fotoğrafını gördüm. O kadar bir üzüldüm ki, o kadar bir insanlığımdan, Müslümanlığımdan, hocalığımdan utandım ki bir baba olarak gözyaşlarına boğuldum. Sonra yüreğim dayanmadı. Videoyu değiştirirken hemen videonun arkasında önüme Arap ülkelerinde yedi sekiz tane insanın ortasında kavrulmuş büyük bir keçi ya da bir koyun etinin etrafında toplanıp yemeye çalışıyorlar. Ne kadar üzüldüm biliyor musunuz? Bir taraftan Müslümanlar açlıktan ölürken diğer taraftan vurdum duymaz Müslümanlar israf ediyor. Videoyu değiştirdim, hemen ardında karşıma ne çıktı biliyor musunuz? Bir sokak röportajı. yüz otuz kiloluk bir adam, göbeği böyle tokluktan şişmiş artık. Elinde iPhone telefonla bana orada diyor ki şeyde, bana değil tabii ki, ben diyor açlıktan ölüyorum diyor, açlıktan ölüyorum, ekonomi kötü ölüyorum diyor. Herhalde Gazze'den haberi yok. Ardından videoyu değiştirdim. Bu sefer önüme Umre'den mi bilmiyorum, yurt dışından mı bir tane şeyh geliyor. Etrafında yüzlerce binlerce insan, diyor ki Allah dostu gelmiş. Emin olun şeyhin göbeği benim üç katım. Böyle Allah dostu olur mu ya? Gazze ağlarken, Gazze açlıktan ölürken o şeyhin umrunda değil. Videoyu değiştirdim. Sonra ne göreyim biliyor musunuz değerli kardeşlerim? Seçim propagandası yapan bir belediye başkanının videosuna denk geldim. Adam ne öğütler veriyor, neler neler yapıyor.
Yazık, Gazze ölüyor, adamın umrunda değil. Gazze'yi unuttuk değil mi? Orada açlıktan ölen çocukları unuttuk değil mi? Tecavüz edilen kız kardeşlerimizi unuttuk değil mi? otuz bin şehidimizi unuttuk değil mi? Ve arkasından videoyu bir değiştirdim. Karşıma ne çıktı biliyor musunuz? Allah'ın azabı yakındır ayeti çıktı değerli kardeşlerim. Emin olun Allah'ın azabı bize yakın bir zamanda gelecektir.